Camış yoluna gidiyoruz arkadaşlar. Camış yolu. Öyle diyeyim yani size. Camış yolundan sizi... Islak mı lan buralar? Ulan orası ıslaksa kayarız oradan ya. Bakayım. Geçeriz değil mi? Geçeriz gibi gözüküyor. Oo, götü kayıyor bunun. Arka lastik demek ki biraz çamur olunca göt kaymaya başladı. İnşallah. Aha, sakata geldik şimdi hacı. Buradan kayarız oğlum biz ya. Oraya niye geldik biz şimdi ya? Hacı buradan kayarız biz ya. Buraya gelmekte hayatımızın en büyük yanlışını yaptık şu anda. İşte Adem'in bazen salaklık tutuyor böyle. Ulan geride dönemeyecektik oradan, hiç geçtik ha. Harbiden iyi geçtik. İşte benim bu manyak hareketlerim bazen başıma çok kötü bela oluyor. Ama sonuçta başarıyoruz. Aşağısı daha mı kötü acaba şimdi? Önceden geçmiştim ama sırf burayı da size göstermek istiyorum ya. Hoşuma da gidiyor yani. Sulu çamur olur mu acaba ileride? Bakayım şöyle. İyi. İşte bende de böyle bir manyaklık var. Bu yollara, bu yollara gitme isteği bende bitmiyor. Bu arazi, arazi manyaklığı var bize de birazcık da olsa.
İyi, en azından çok çamur değil. Böyle buranın ben daha önce de geçtiğim için buradan yolun devamını bile sonunu da biliyorum yani. O yüzden sıkıntı yok ama o gölün kenarından geçerken harbiden suyun dedim burada kaldık. Dedim burada kaldık hacı. Motor şimdi dereye uçar. O yüzden elimizi aldık, Allah'tan kaymadı yani, elimiz kaysaydı var ya. Harbice tutardık orada artık, yanında piknik yapanlardan imdat çağrısı yapardık yani. Çok ilginç bir yer burası. Seviyorum. Ama buradan daha geçmeyeceğim ya. Sırf, sırf var ya. Size video videoda burayı görün diye geldim aslında. Hadi oğlum kayma bak işte böyle kayarsan kayarsan sakat. Buralarda ormandan şey dökmüşler. Çamurdan çalımalı. Mahvetti bizi burası. Adem yine ormanı dala bucağa attı kendini ya. Ulan manyak Adem. Önceden burası biraz daha iyiydi lan. Toprak moprak da en azından şeydi yani. Böyle çukurlu mukurlu dalmalı yoktu. Şimdi çukuru mukuru dalmalı atınca dal budak oldu her taraf. Hadi oğlum. Geçeceksin buradan da. Biz nerelerden geçmedik be? Buralardan mı geçmeyeceğiz Allah'ın izniyle be? Yavrum benim be. Burada bayağı bir ağaç kesme işlemi olmuş. İnşallah orası çukur değildir dedim ve çukur oldu. Hacı bizim oradan geçme şansımız artık yok ya. Harbiden yok yani. Bunun ilerisi nereye gider, sonu nereye gider? İlerisi daha mı çok çamur, az mı çamur? Motor batacak oralarda. Bir kere başıma geldi ya, biliyorum çünkü yani. O yüzden oradan geçmeyeceğim ya. Geri dönüyorum, geri dönüyorum. Çünkü bir kere çamura saplandım. Yani mahvoldum resmen bildiğiniz yani. O yüzden hayatta da aynı hata yapmam yani. Şu an resmen dans ediyoruz hacı. Dans dans. Hoppa. Ulan kamera çekiyor mu diye bakıyoruz arada sırada. Ondan uçacağız ormana ormana. Ondan sonra.
Oğlum sakın. Oo, arka var. Arka ne kaydı lan öyle? Arka iyi kaydı ya. Biz en iyisi ahtapot. Yürüyüş yapalım, ayaklarımızı açalım. Şöyle göt möt kayarsa. En azından bir nebze olsun şansımız olur. Manyak Adem eski eski gibi eskisi gibi zannetti burayı. Tabii yağmur cuma günü bile yağıyordu burada. Kuru zannettik, eskisi gibi daldık buraya. Sonra zoka yuttuk. Ama en azından dönecek bir yerimiz vardı. O da büyük bir şey yani. Buradan dönmek de güzeldi yani. Az olsa gösterdik size buraları. Ayağa kalkmıyorum çünkü gidon öyle bir alçak ki uçuruyoruz resmen. En azından motorun kıçı dengeleniyor. Vay be! Güzel! Yolun sonu gözüktü derler ya. Yolun sonunu gördük. En azından ne diyor ona? Çamura girmeden geri geldik uçmadan bir yerlere yani. Burası camışların yüzme havuzu. İleride camışlar var. Ben nereden geldim? Ben buradan geldim. Dümdüz devam. Lan iyi kurtardık oradan ya. Şaka maka var ya, az kalsın oradan geçmeyi planlıyordum. Dedim bunun ilerisi daha kötüyse dedim bu sefer hiç geri çıkamayız. Oralarda çamurlarda saplanacağız. Zaten at, at kankamız bizi bacağımızdan kapa, oradan kapa, buradan kapa, üstümdeki pantolonla mahvetti zaten. <clears throat> Evet. Kılıçlı köyünün ana yoluna gelmiş bulunmaktayız. Evet, burası Kılıçlı yukarısı. Bu sonra, burası meşhur Bozhane virajları. Tabii üstümüz başımız çamur, ayağımız mayağımız her tarafımız artık. Yapacak bir şey yok yani. Bunun da tadını çıkardık, ne yapalım. Bunun da tadını böyle çıkaralım artık. Viraj alamıyoruz. Viraj almayı da tam bilmiyorum yani. Hani belki doğru yapıyorum, belki yanlış yapıyorum ama öyle de fazla da viraj alamam yani. Şimdi lastiklerim hep çamur zaten. Lastik çamur. Keskin viraj bir hatada karşıya geçeriz de yapıştırırız yere yani. O motorla da öyle bir maceraya asla atılmayı düşünmüyorum. Bakalım. Evet, ilerisi Bozhane. Bozhane köyüne geleceğiz biraz sonra.
Oranın virajı da var ya, yemin ediyorum adamı benden alır yani. Hani nedir, adamı adamdan alır yani. Hele de burada var ya bir otobüse rast geldiğim var ya. Otobüsün burnu senin şeridin yarısında geziyor, bak haberin olsun. Hani yol benim deyip de sakın basarsan otobüsün kamyonun önünde kalırsın yani. Öyle söyleyeyim yani. Şu an Şahin gibi akıyoruz sadece yavaş yavaş. Şahin gibi akıyoruz. Ulan at ne yaptı hep bizi, üstümüzü başımızı mahvetti hep, çamur yaptı hep ya. Lan diyorum bir ıslaklık geliyor bir yerden. Atlar da agresif, agresif olmuşlar ya, böyle iyice artık hayvanlar ne yapsınlar, şeker. Ama bazıları yine geliyormuş sağ olsunlar. Hayvan şekeri beni görünce yani bir anda dedi lan ona verme bana ver, bana verme ona ver derken ortalık bayağı bir karıştı yani. Bizim kanka da vallahi işi ilerletti yani. Bacaktan kapıyor artık, omuzdan kapıyor. Siz onu kameradan görmüyorsunuz ama hayvan resmen tutuyor, omuzumdan çekiyor beni, montumdan ya. Oraya buraya çekiyor beni. Dedim herhalde dövecek galiba sonra. <laughs> Dedim. <laughs> Dedim bu bizi dövecek galiba. <laughs> Kendimiz <laughs> Allah'tan şekerin bittiğini fark ediyorlar da yani laftan anlıyorlar. <laughs> Bizi rahat bıraktılar yani, yoksa var ya. <laughs> Resmen tokatlıyordu at bizi orada ya. <laughs> Ama o benim en sevdiğim at. Bize en çok alışkın olan. O yüzden dolayı da bir problem olmuyor yani. O yüzden korkmuyorum bunlardan. Çünkü bana hiçbir zaman, bana ve getirdiğim arkadaşlarıma hiçbir zaman zarar vermiyorlar yani. O konuda hiçbir zaman sıkıntı yok. Rahatım yani. Yoksa onlar birbirlerine abi ısırıyorlar yani. Güzel ısırıyorlar yani. Evet. O biraz önceki gelmeye çalıştığım yolun ucu neresiydi lan? Biraz ilerisi herhalde. Orası artık ama. Oo, mangalda yapıyorlar ha. Bak bir önce geldiğim yolun ucu aslında tam buradan çıkıyordu. Maalesef oradan gidemedik ama. Tam buradan gelecektim aslında yani. Normalde bu. Yolun sonu bu. Merhaba dostlar. Selamünaleyküm.
Yani oradan <laughs> gelemedik ama iyi ki geri dönebildik oradan ha. Bir de oradan var ya, geriye mere dönemeseydik var ya, asıl macera o zaman başlıyordu yemin ediyorum ha. Bir dar alanda kısa paslaşma videosunun az kalsın ikincisi geliyordu yani. Dar alanda kısa paslaşma videom benim çamurdan geçi, geçeceğimi zannedip çamura girip oralarda bir yarım saat boyunca motoru çamurdan çıkarmaya çalışmamla ilgili bir video. O yüzden zor yani. <laughs> Şimdi burada bir şeker meker bir şeyler yiyeyim de kendime geleyim ya. Selamünaleyküm. Evet, ne alacaktım? Ne kadar? Üç.